Wan T tipi e, kapalı hapishane kadın bölümünde tutulan ağır hasta mahpuslardan Felem Aker'in durumunu aktarmak istiyoruz. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu olan Felem Aker, kesinleşmiş altı yıl üç ay hapis cezası nedeniyle iki dokuz iki bin yirmi iki yılında cezaevine girmiştir. Ailesi tarafından verilen bilgilere göre çok sayıda sistemik rahatsızlıklarla mücadele etmektedir. İyonize kalsiyum düşüklüğü, bu çok ciddi bir e, sağlık problemidir. Mutlaka hastane koşulları gerekmektedir. Astım ve kronik servisi, servisit gibi diğer sistemik rahatsızlıkları da tabloya eşlik etmektedir. Mahkeme kararıyla vasi atanmış, öz bakımını sürdüremeyeceği yargı kararıyla tescillenmiştir. Ancak tüm bu ciddi sorunlarına rağmen halen cezaevlerinde tutulmaya devam etmek, edilmektedir. Felem Aker'in hapishane koşullarından kaynaklı olarak sağlığa erişimi, erişimde yaşanan sorunlar ağır, ağır hastalıkları nedeniyle acil olarak tahliye edilmesini ve ailesinin yanında sağlıklı koşullarda tedavisine devam edilmesinin sağlanması, sağlanmasını talep ediyoruz.
iki bin yirmi dört tarihinden beri Gebze M tipi hapishanesinde haksız ve hukuksuz bir şekilde tutulan arkadaşımız Hatice Onaran bir an önce serbest bırakılmalıdır. Arkadaşımız Hatice Onaran dışarıdayken kanser tedavisi görüyordu. Gebze M tipi hapishanesindeki koşulların tedavisini gerileteceğini biliyor ve derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Ayrıca komisyonumuzun bir diğer, diğer üyesi olan Wernicke-Korsakoff sendromu hastası Nihat Göktaş da Hatice Onaran'ın tutukluluğuna sebep olan mahpuslara para yatırdığı gerekçesiyle bir buçuk aydır ev hapsinde tutulmaktadır. altı yüz doksan iki haftadır sürdürülen hasta mahpusların serbest bırakılarak tedavilerinin sağlanması için yıllardır tepkilerini ortaya koyan komisyon üyelerimiz Hatice Onaran ve Nihat Göktaş'ın derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Hatice Onaran serbest bırakılmalıdır. Nihat Göktaş'ın ev hapsi sonlandırmalıdır. Onaran serbest bırakılsın.
Gittikçe artan hasta mahpus ölümleri, ağır hasta mahpusların tedavilerinin hapishane şartlarında mümkün olmadığını, buna rağmen hapiste tutulmalarının ağır bir biçimde sağlık ve yaşam haklarının ihlaliyle sonuçlandığını göstermektedir. Ancak Adalet Bakanı tarafından bu sorunun çözüleceğine dair verilen sözler gibi soruna çözüm getirmesi umut edilen onuncu Yargı Paketi adlı infaz düzenlemesi de maalesef bu umutları boşa düşürmüştür.
Anayasa ve ceza infaz hukukunun temel ilkelerinden biri olan eşitlik ilkesinden uzak, siyasi iktidarın otoriter ve güvenlikçi yaklaşımının ürünü olduğu açık tutum devam ettirilerek hasta mahpuslar halen bilinçli bir şekilde ölüme terk edilmekte, yaşam hakları sistematik bir şekilde ellerinden alınmaktadır. Ağır hasta mahpusların hapiste ölüme terk edilmelerine meşru, meşruiyet kazandırdığı düşünülen Adli Tıp Kurumu'nun kararlarının ise ayrıca politik mahpuslara karşı ayrımcı, bilimsellikten uzak ve taraflı olduğu dikkat çekmektedir. İnsanlara bilinçli ve devlet gözetiminde ölümü bekletmenin işkence suçuna da sebebiyet verdiğini hatırlatarak yetkilileri devletin sorumlulukları gereği derhal eşit, ayrımsız ve hak temelli düzenlemeleri hayata geçirmeye ve bu ihlalleri önlemeye yönelik hızlı ve somut adımlar atmaya çağırıyoruz. Ailesi olarak Adalet Bakanlığı'na ve Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Babam ve babam gibi hasta tutsakların seslerini duyun demiştir. altı yüz doksan ikinci F oturması kapsamında bu hafta hasta ve yaşlı mahpus Mehmet Emin Çam ve bütün yaşlı, engelli ve hasta mahpusların serbest bırakılarak sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. Tedavi haktır, engellenemez.
bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan Davut Öngün yaklaşık on yıldır hapishanededir. İlk tutuklandığında Şırnak T tipi kapalı hapishanesine konulmuş, orada Erzincan T tipine ve en son olarak da Çarşamba S tipi kapalı hapishanesine sürgün edilmiştir. İlkokuldayken tırın altında kalıp bir trafik kazası geçirmiş, bacağındaki etler dışarı taşıp uzun süre bacaklarını kullanamaz hale gelmiştir. Sonrasında da psikolojik sorunlar yaşamaya başlamış ve tek başına hayatını idame ettiremez hale gelmiştir. De ısrarla hastalıklarını ve sağlık durumunu belirtmesine rağmen ne tam teşekküllü hastaneye gönderilmiş ne de serbest bırakılmıştır. Bakırköy Adli Tıp Kurumu'na gönderildiğinde ise muayene etmek yerine emniyette kendisine sorular sorulmuş ve rapor da verilmemiştir. Durumunun hapishanede kalmaya uygun olmamasına rağmen hapishaneye geri gönderilmiştir. yüzde elli dokuz süresiz zihinsel engelli raporu bulunmaktadır. Ayrıca mide rahatsızlığı, kulak, burun hastalığı ile ayaklarındaki sakatlık nedeniyle durumu çok ağırdır. Kronik ağır epilepsi hastasıdır. yirmi yirmi beş günde bir epilepsi krizi geçirmektedir. Kendi başına yaşamını devam ettirebilecek durumda değildir. on yıllık süre içinde ne herhangi tam teşekküllü bir hastaneye sevk edilmiş ne de tedavisi yapılmıştır.
Şu an bulunduğu Çarşamba S tipinde üç kişilik odada kalmaktadır. Ancak kriz geçirdiğinde odada kalan iki arkadaşı kendisini tutamıyor, bazen de biri odada olmayabiliyor. Daha önce kaldığı kalabalık koğuşlarda kendisine yardım edecek ve kriz anında müdahale edecek arkadaşlarının sayısı fazla olmasına rağmen S tipine sevk edilmiştir. En son bu hapishanedeyken kriz geçirmiş, hastaneye kaldırılmış ancak Çarşamba İlçe Hastanesi'nde kelepçe açtırılmadığı için muayene olamamış. Hastanede herhangi bir ilaç ve tedavi uygulanmadan hapishaneye geri getirilmiş. Davut Öngün'ün gerek engel durumu, gerek hastalıkları ve gerek epilepsi krizleri nedeniyle hapishanede kalamayacağı ve sürekli olarak gözlem altında olmasının gerektiği açıktır. Bu nedenle bir an önce tahliyesinin sağlanmasını talep ediyoruz.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.